Şşş, gel buraya. Kuzum gel. Düşersin orada da. Bak ta nereye gitti? Eşşoğlu eşek ağacın ta tepesine gitti. Gel buraya gel. Pis, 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 pis. Koş. Koş ben gidiyorum. Ay eşek o eşek ta nereye çıktı lan? Gel buraya gidiyorum ben. <laughs> Ya gel buraya. Hala geziyor lan. Kayboldu. <laughs> Oğlum gel kızım. Şşt. Koş koş koş. Koş ben gidiyorum koş. Koş gidiyorum bak. Koş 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 koş. Çabuk. Nasıl çıktıysa öğreneceğim. Çabuk. <laughs> Koş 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 koş. Koş. Aferin aferin. Aferin benim kızıma hadi. Sen yaparsın. Sen yaparsın. Ben çıkamam oralara. Ben çıkamam. Gel. Gel. Aferin. Ha gel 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 gel. Gel gel gel. Bak ben buradayım gel. Neredesin sen? Gel. Gel gel gel. Sen yaparsın gel. Aferin gel. Gel. Aferin bak indin gördün mü? Hadi gel. Gel. <laughs> Kim dedi sana oraya çık diye? <laughs> Kim dedi oraya çık diye? Eşek sıpası. Gel atla. Atla aşağıya. Atla. Daha gitme. Daha gitme. La o ya manyak mısın ne? Bak <laughs> düşecek şimdi. Gel. Hadi gel. Hadi gel. Şşş. Sana diyorum. Gel. Ya <laughs> tak takkemi bırak lan. Gel bak aşağı bak. Şş, ben gidiyorum. Aha ben gidiyorum. Aha ben gidiyorum. Sen tutun şunu buna eşek sıpasını.